Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan karşınızdayım. Valve dün yeni donanımlarını duyurdu ve bu donanımlar heyecan verici gözüküyor arkadaşlar, konuşmak gerekirse. İlk olarak Steam Machine'den başlayacağım çünkü aralarından en ilgimi çeken Steam Machine tabii ki de, başka ne olacak. Şimdi arkadaşlar, Steam Machine'e baktığımız zaman abi adamlar bildiğiniz kutu gibi bir şey. Siyah kutu ki tasarımı benim inanılmaz hoşuma gitti arkadaşlar. Bana GameCube'u andırıyor. GameCube de böyleydi ki GameCube bence çok güzel bir konsol. Tabii GameCube neden başarısız oldu? PlayStation 2 ile aynı dönemde çıktığı için. Ama onun dışında bakarsak çok güzel gözüken bir konsol olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de amacı böyle masanıza koyun, bilgisayar olarak çalışın değil. Amacı televizyon yanında bir konsol olarak kullanmak. Ama normal bir bilgisayar olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi önemli şeylere geleceğim arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Şimdi SteamOS kullanıyor bu Steam Machine. Arch tabanlı. Evet, Arch tabanlı, yanlış duymadınız. Bu çok güzel bir şey çünkü Linux oyunculuğu direkt olarak etkilenecek arkadaşlar. Steam Machine'in çıkmasıyla çoğu oyun Linux'a port edilecek ve port edildiği için de Linux kullanımı artacak. 2 adet depolama seçeneğiyle gelecek. 512 GB ve 2 TB olmak üzere. Yani 1 TB yok ya, 512 GB ya da 2 TB olacak. Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.3'e de sahip olacak. Wi-Fi 6E yerine 7, Bluetooth 5.4 gelse güzel olurdu. Ayrıca önde LED şeridi var bir tane ve LED şeridi baya güzel duruyor. Hani mesela oyununuzu inerken o oyununuzun inme barına o LED şeridi yapabiliyorsunuz. Bence gayet yaratıcı düşünülmüş. Şimdi bu siyah kutu arkadaşlar bir de özelleştirilebilir. Özelleştirilebilir olduğu için de böyle birçok şeyin modunun çıkacağını düşünüyorum ben Steam Machine'de. Zaten birkaç tane gördüm ben internette. Baya hoş tasarımlar var, şimdiden yapılmaya başlanmış. Steam Machine benim inanılmaz ilgimi çekti. Bence çok çok da güzel olmuş yani Steam Machine. Ve dediğim gibi Linux oyunculuğuna kesinlikle etki edecek. Bu arada Steam Machine hakkında olumlu düşünüyorum. Yani İnşallah başarılı olur. Valve böyle şeyler yapmaya devam eder. Donanım hakkında konuşmayı unuttuk arkadaşlar. İşlemci de ekran kartı arkadaşlar custom. Yani AMD'nin custom ekran kartıyla işlemcisini kullanıyor. Steam Deck'te olduğu gibi. Bu arada Steam Deck'in 6 katı gücünde. Yani Steam Deck'ten 6 kat daha güçlü. 6 core 12 thread, 4.8 GHz'e çıkan ve 30 Watt TDP harcayan bir işlemcisi var. Ekran kartı ise RDNA 3 mimarisine sahip, 8 GB GDDR6 VRAM. Bak bak, bu olmamış işte. 8 GB GDDR6 VRAM. 8 GB olmamış be ya. Yani o 8 yerine 12 olurdu. 16 olurdu. Yok, 8 olmamış. 110 Watt TDP harcıyor bu arada. Konsol olarak yani o Valve Steam Machine bu arada küçük bir şeydi. Gerçekten küçük bir şey ve PlayStation 5'in gücüne yakın arkadaşlar. PlayStation 5 kadar güçlü değil ama yakın. 16 GB bu arada RAM'i var DDR5. Gelelim Steam Frame arkadaşlar. Steam Frame yine Valve tarafından tanıtıldı. Steam Index, Valve yok, Valve Index'in, aynen Valve Index'in devamı. 2160'a 2160 bir çözünürlüğü var. 144 Hz iyi.
110 derecelik bir görüş açısı var ayrıca. 185 gram ama şeysiz, kafa bandı olmadan. Kafa bandı ile birlikte 440 grama çıkıyor ki Samsung'un yeni duyurduğu VR'dan bile daha hafif sanırım. Samsung'un yeni duyurduğu VR 500 gramlarda bir şeydi. Bu 440 gram. Sadece siyah rengi var ayrıca. Bir de Steam Frame kontrolleri tanıtıldı. İlginç duruyorlar ama bence gayet hoş duruyorlar aslında. İlginç ama hoş. Yani bildiğiniz sıradan VR kontrolcüsü işte, çok bir şey beklemeyin. 40 saat bir pil süresi olduğu söyleniyor. İki tane stereo speaker var. Stereo speakerlar önemli, bu güzeldi. Mikrofonu var. 3.5 mm jack giriş yok. Keşke olsaymış. Bir tane Type-C portumuz var. Bu arada Wi-Fi 7 ile geliyor. Yani Steam Machine Wi-Fi 6 ile gelirken bu Wi-Fi 7 ile geliyor. İlginç, muhtemelen chipsetten dolayı. Çünkü chipset'e şaşıracaksınız arkadaşlar. Chipset olarak Qualcomm'un Snapdragon 8 Gen 3'ü kullanılmış. Güzel. Gayet güzel. Gayet yeterli. SteamOS 3 var arkadaşlar. Yine Arch Linux tabanlı SteamOS 3 ile gelecek. Ve 16 GB LPDDR5X RAM ve 256 GB'lık bir depolama ile geliyor. Gayet güzel. Ben sevdim. Valve Frame gene bence çok başarılı olmayacak. Bilmiyorum, zaten çıkan VR'lar çok başarılı olmadı şu zamana kadar. Bu arada Steam hiçbir şekilde fiyatlar hakkında yorum yapmadı. Yani buradakilerin hiçbirisinin fiyatını bilmiyorum. Ve gelelim bu üçlüden, yani neden dediğim tek şey. Abi Steam Controller. Steam Controller. Nasıl okunuyor? Steam Controller. Eski Steam Controller'ı biliyorsunuz. Bence çok güzel bir kontrolcü ama başarısız oldu arkadaşlar. Şimdi abi baktığım zaman iki tane trackpad var, iki tane analog çubuk var. A, B, X, Y tuşları, D-pad, o işte menü tuşları falan. Sonra arkada 4 tane tuş. Bir de bir tane dock koymuşlar. Steam Puck diyorlar buna ama dock işte, bildiğiniz dock. Bir de iki trackpad'in arasında 3 tane nokta olan bir şey var. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Hızlı erişim menüsüymüş bu arada 3 noktalı tuş. Şimdi arkadaşlar eski kontrolcüye baktığımız zaman eski kontrolcü iki trackpad, bir analog, A, P, X, Y, tekrar Steam tuşu, menü tuşları, bir de arkada da iki tane tuş var. Birincisi bence iki tane trackpad'e hiç gerek yoktu. Bir de kaba duruyor. Yani tutmak da muhtemelen sıkıntı olacak biraz. Hem o mesela düşünüyorum şu anda abi. Analog artı trackpad'le oynasınız mesela CS'yi yürümek için analog, etrafa bakmak için trackpad'i kullansanız zor olacak. Tutması zor olacak bu aleti. Ben öyle düşünüyorum. Çok da konforlu gelmeyecekmiş gibi hissediyor en azından gördüğüm kadarıyla. Tabii ki de denemedim. Ama gördüğüm kadarıyla öyle. Mesela 2015'te çıkan Steam kontrolcüsü bu çok çok daha rahat. Çünkü yani form faktör olarak bir kere Xbox koluna benziyor. Ve o yüzden bir kere zaten rahat. Bir kere iki yeni çıkan Steam kontrolden kesinlikle rahat bu arada bence. Öyle gözüküyor benim gördüğüm kadarıyla. Yeni çıkan Steam kontrolcüsünden kesinlikle çok çok daha rahat. Tabii burada ikinci bana onun yerine trackpad zaten.
Sonuç olarak şimdi yeni Steam Machine'i beğendim. Gayet güzel olmuş. Kontrolcüyü beğenmedim. Steam Frame'i beğendim. Bu arada tekrardan söylememe gerek var mı bilmiyorum ama Linux oyunculuğunu kesinlikle etkileyecek ve Linux oyunculuğunu kesinlikle geliştirecek. O yüzden önemli. Önemli bir makine Steam Machine. Aralarından bu arada Türkiye gelmez muhtemelen. Getirmediler çünkü bunları da getirmezler Türkiye'ye. Aralarından ben en mantıklı olarak Steam Machine'i buldum. Steam Controller bence kötü. Ben almazdım. Alınmaz bence de. Steam Frame'de bakılabilir. Neyse, bugünlük videodan bu kadar. Görüşürüz.